Onun adı modern paranın ta kendisidir. John Davison Rockefeller sadece dünyanın ilk milyarderi değil, aynı zamanda tüm rakiplerini yutarak bir sektörün tamamını ele geçirmenin kurallarını baştan yazan bir dehaydı. Bu hikaye, fakirlikten zirveye çıkışın ilham veren bir örneği olmaktan çok, hırsın, acımasızlığın ve petrol üzerindeki mutlak kontrolün günümüzde dahi yankılanan servetin zirve noktasıdır. Hanımlar, beyler, kahveler hazırsa karşınızda petrolün kralı John Davison Rockefeller. Rockefeller'ın hikayesi bir hayatta kalma hikayesinden çok küresel ekonomiyi şekillendiren bir güç olma hikayesidir. Babası, Şeytan Bill lakaplı William Rockefeller, ailesini düzenli olarak terk eden, şifalı ot satıcılığı kisvesi altında dolandırıcılık yapan bir figürdü. Bu kaotik ortam genç John'a iki ders verdi. Paranın değeri, kendi giysisini dikip ev geçimini sağlayarak edindiği erken sorumluluk onu inanılmaz derecede tutumlu ve disiplinli yaptı. Güvenin yokluğu, babasının aldatıcı yaşam tarzı John'a dış dünyaya karşı daima temkinli ve agresif olması gerektiğini öğretti. Yoksulluktan dolayı 16 yaşında üniversiteyi bırakıp Cleveland'da muhasebe asistanı olarak işe başladı. Her sabah tekrarladığı mantra, "Zengin olmaya mahkumum." Bu, kişisel gelişimden çok bir kader beyanıydı. İlk çıkışını arkadaşıyla birlikte Clark ve Rockefeller adıyla kurdukları tahıl ve gıda ticaretiyle yaptı. 1861'deki Amerikan İç Savaşı, John için sadece bir çatışma değil, bir lobi imkanıydı. Gıda zincirindeki aksaklıkları sermayeye çevirerek ilk büyük servetini elde etti. Ancak gerçek ödül 1859'da keşfedilen ham petroldü. O dönemde petrol piyasası aşırı dalgalı, bir varil 10 sent ile 14 dolar arasında değişiyordu ve madenciler tarafından kontrol edilen düzensiz bir kumarhane gibiydi. Evlerin aydınlatmasında kullanılan gaz yağı, yapımında kullanılan ham madde petroldü. Rockefeller bu kaosu gördü ve bir ders çıkardı. Petrol nerede çıkarsa çıksın onu rafine etme ihtiyacı vardır.
Bu öngörüyle tahıl ve gıda işini bıraktı ve tamamen rafine etmeye odaklandı. Samuel Andrews ile ortaklık kurarak rafinasyon sırlarını öğrendi ve işi bir yan uğraştan ana hedefine dönüştürdü. 1870 yılında şirketi kalite ve güvenilirliği simgeleyen bir isimle yeniden doğdu. Standard Oil. Artık tek bir amacı vardı: sektördeki her varile sahip olmak. Rockefeller'ın dehası üretimde değil, lojistik ve maliyet kontrolündeydi. Henry Flagler ile birlikte rakiplerini alt etmek için kritik stratejiler geliştirdi. Ülkenin ana demiryolu şirketleriyle New York Central ve Erie ile gizli, özel anlaşmalar imzaladı. Bu anlaşmalar ile rakiplerinden %50 daha az nakliye ücreti ödedi. Hatta rakiplerinin trenle gönderdiği her varil için demir yollarından Rockefeller'a komisyon ödendi. Düşük lojistik maliyet avantajını kullanarak gaz yağı fiyatlarını maliyetinin altına düşürdü. Rakiplerini her satışta zarar etmeye zorladı. Bu finansal bir imha savaşıydı. Bu stratejiler 1872'deki Cleveland katliamı ile doruğa ulaştı. Korku ve iflasın eşiğine gelen 26 rafineriden 22'sini değerinin çok altında satın alarak Cleveland'daki rafineri pazarının mutlak hakimi oldu. Rockefeller kimseye bağımlı kalmayı sevmezdi. En büyük ortağı olan demiryolları bile tehdit oluşturmaya başladığında onlara karşı cephe açtı. Büyük şehirler arasında petrol taşıyan devasa boru hatları inşa etti. Demiryollarını ana gelir kaynaklarından mahrum bıraktı. Lojistik maliyetlerini daha da düşürdü ve rakiplerine karşı ezici bir üstünlük sağladı. Pennsylvania Railroad'un sahibi Tom Scott, Rockefeller'ın bu hamlesine karşı kendi rafinerilerini kurarak yanıt verdi. Bu Rockefeller'ın öfkesini çekti ve Scott'ın işlerini tamamen kesmesi sonunda rakibinin felç geçirmesine ve ölümüne yol açtı. Tom Scott'ın sonu Rockefeller'ın gücünün bir simgesi haline geldi. 1870'lerin sonunda Standard Oil, küresel petrol pazarının %90'ını kontrol ediyordu.
Petrol İmparatorluğunu pekiştirdikten sonra Rockefeller gözünü demir cevherine dikti. Minnesota'daki Mesabi Dağları'nda Kuzey Amerika'nın en zengin demir cevheri yataklarından birini satın aldı. Bu, onu bir sonraki devle, Çelik Kralı Andrew Carnegie ile karşı karşıya getirdi. Bu çatışma, Rockefeller'ın bir sonraki dahiyane hamlesini doğurdu. Kendi demir cevherini Carnegie'nin rakiplerine ucuza satarak çelik sektöründeki fiyatları düşürmek. Kendi demir yolları ve nakliye hatları ile Carnegie'nin lojistiğini kontrol etmek. Sonunda Carnegie işini kurtarmak için Rockefeller'a yanaşmak zorunda kaldı. Carnegie, yıllık 600 bin tonluk cevheri Rockefeller'ın demiryolu hattından taşımayı garanti etti ve karşılığında gizli indirim aldı. Rockefeller artık demirde de Carnegie'den komisyon alıyordu. Rockefeller, emekli olduğunda sadece kara altının değil, Amerika'nın en büyük demiryollarının, madenlerinin ve finansının bir kısmının da sahibiydi. Onun hikayesi günümüz iş dünyasına şu acımasız dersleri sunar. Sektörün en kaotik kısmından, madencilik, kaçınıp en kritik ve kontrol edilebilir kısmına, rafinasyon ve lojistiğe odaklanmak. Piyasayı rekabet değil, savaş alanı olarak görmek. Rakibi satın alamıyorsan onu iflasa sürükle ve varlıklarını yok pahasına al. Tedarikçilere ve müşterilere karşı stratejik avantajlar elde etmek için gizli anlaşmalar kullanmak. John Davison Rockefeller, hırsları ve stratejileriyle bir iş adamı olmaktan çıkıp tüm bir ekonomik sistemi kontrol eden bir güç yapısı haline geldi ve modern dünyamız onun inşa ettiği temeller üzerinde yükselmektedir.